Çocukluğumuzun geçtiği Huzur Park'tayız. Ara tatil vesilesiyle Uşak'a geldik eşimle birlikte. Tabii insan memleketine döndüğünde de çocukluğunun geçtiği yerlerde vakit geçirmek istiyor. En güzel zamanlar aslında bunlar. O günleri hatırlamak, yaşanılan hatıraları canlandırmak gerçekten keyif veriyor. Bu vesileyle kitap okumaya başlayanlara, kitap okumak isteyenlere tavsiyelerde bulunmaya çalışacağım bir video hazırlamak istedim aslında bu güzel manzara eşliğinde. Biraz önce bir yayın çekim hatası oldu. Mikrofonu açmayı unuttuğum için 6 dakika boyunca boşuna konuşmuş gibi oldum. Bazen böyle şeyler yaşanılabiliyor. Huzur Park demiştik. Huzurlu bir ortamı olduğu için mi yoksa hemen kenarında huzur evinin olduğu için mi bu ismin verildiğini henüz bilmiyoruz. Burası içerisinde bir sürü spor tesisinin bulunduğu, amfitiyatrosundan halı sahasına, tenis kortlarından çocukların oyun parkına bir sürü tesisin bulunduğu bir yer aslında. Güzel vakit geçirebileceğiniz bir yer. Ağaçlık alanlarıyla oturup piknik yapabileceğiniz yerleriyle çok keyifli vakit geçirebileceğiniz bir yer. Aynı zamanda zemin düz değil. Artık yeni nesil düz zeminde, maalesef düz zeminde yaşamaya çok alıştı. Çocuklarınızı muhakkak engebeli arazilerde gezdirmeye çalışın. Bu onlar için çok önemli. Kitap okuma demiştik, yeni başlayanlar demiştik. Ben eşimle tanıştığımda Aralık 2014'te çok kitap okuyan bir insan değildim. Onun vesilesiyle aslında kitap okuma alışkanlığını kazandım diyebilirim. Burada bahsetmeye çalıştığım nokta aslında bu birinin muhakkak vesilesi olması bu işi daha kalıcı hale getirebiliyor. O işi yaşayan insan. Eşim çok fazla kitap okuyordu ve bir sürü türden kitap okuyordu. Tek bir yönde değil. Beni çok etkiledi ama hiçbir zaman bana şu kitabı okumalısın, bu müziği dinlemelisin gibi bir telkinde bulunmadı. Sadece onun yaşayışından, kitap okumaktan aldığı keyiften, bendeki doğan hevesle birlikte aslında ben kitap okumaya başladım. Bu çok önemli bir nokta. Bir işi yapmak için birine bir telkinde bulunduğumuzda, bir şey anlattığımızda önce bizim ne kadar yaşadığımıza dönüp bir bakmamız lazım. O yüzden bir konudan bahsederken ne kadar yaşadığımız aslında o insana ne kadar faydalı, tesirli olabileceğimizi gösteriyor. Biz ne kadar yaşayabiliyorsak o kadar anlatabiliriz. Özellikle biz öğretmenlerde bu konu çok önemli. Yani bir çocuğa bir şeyi öğretirken, bir şeyi yaşatmak isterken, ömrüne bir etki olabilmek isterken, geleceğinde önemli bir yer edinmek istiyorsak, bir rehberlik yapmak istiyorsak önce bizim söylediğimiz her şeyi tamı tamına yaşamamız lazım. Tabii ki de hepimizin kusuru var. Hiçbirimiz eksiksiz değiliz. Fıtratımızdan gelen bir şey bu aslında. Bunu da göz ardı edemeyiz. O zaman affedici olabiliriz. Çocukların bu duyguların hepsini yaşaması lazım. Yoksa matematik öğretilebilir, fen bilimleri öğretilebilir, Türkçe öğretilebilir, beden eğitiminde yapılacak sporun temel hareketleri öğretilebilir. Ama bir müsabakada yere düşen rakibini yerden kaldırması Beden eğitimi öğretmeninin veya antrenörün çocuğa yaklaşımıyla ilgili. O noktada öğretilebilecek bir şey, yaşayarak öğretilebilecek bir şey. Tek amacı kazanmak olan insanların elde ettiği şeyin sadece madde olduğunu hepimiz tecrübe etmişizdir. Burası çok önemli. Bir diğer konu, kitap okumak için insanlar huzurlu ortamlar arayabilir. Bu gibi, şu an bulunduğumuz ortam gibi bir ortam arayabilirsiniz. Bazı insanlar da kulağına müziği takıp öyle kitap okumayı tercih ederler. Enstrümanlarla çalınan müziklerle birlikte. Ben aslında ikisini de bir arada yaşamayı seviyorum. Doğanın içerisinde kulağımda enstrümantal, piyano olabilir, gitar, klasik gitar olabilir. Bu tür müziklerle birlikte kitap okumak benim çok hoşuma gidiyor. Bu bizi motive edebilir kitap okumayla ilgili. Tabii türünü daha çok okuduğunuz kitapla ilgili bir türde seçerseniz bu daha keyifli olur muhakkak sizin için. Diğer taraftan oturma pozisyonumuza kadar aslında bazımız yatarak, bazımız koltukta oturarak, bazımız ayaklarımızı uzatarak. Bunlar bile aslında kitabı okurken bizi motive etmesi açısından çok önemli. Zaman dilimleri, akşam geç saatlerde kitap okumak aslında o günün yorgunluğunun üstüne nitelikli bir şey yapmaya çalışırken faydası olabilecek bir işe girişmek gibidir. Ben özellikle sabahın erken saatlerini tavsiye edebilirim size. Çok keyifli oluyor. Başımız, yani aklımız, beynimiz tamamen boşken kitap okumak, o kitapta anlatılmak, aktarılmak istenen her şeyi zihnimize akıtıyor gibi hissedebilirsiniz o saatlerde. Tabii bir neden de ışık olabilir. Işığın ne kadar kuvvetli olduğu, ne kadar az olduğu bu kişiden kişiye değişebilir, tercih meselesi. Bu konular aslında çok basit gibi görünen, kitap okumaya motive etme açısından çok önemli mevzular. Bazı insanlar da mesela araç hareket halindeyken kitap okuyamaz. Ben aksine hem uçakta hem otobüste hareket halindeyken kitap okurken bir sıkıntı çekmiyorum. Eğer bu konularda bir zaafınız varsa muhakkak o okuma şeklini hayatınızdan çıkarmanız lazım ki kitap okumayla ilgili olumsuz bir fikir aklınızda oluşmasın. Bunlara değinmek istedim. İnsan böyle bir yere geldiğinde, böyle bir ortamda bulunduğunda bildiklerini aktarmak istiyor. Bu bizim için aslında çok önemli. Biliyorsak, bildiğimize inanıyorsak ve bunu aktarabilecek seviyede olduğumuzu düşünüyorsak bu konuda çaba sarf etmemiz lazım. Bunu buradan bildiğini aktarma kabiliyeti olup da aktarmayanlara ithafen söylemiş olayım. Çünkü biz öğretmenler aslında sadece öğretmenler olarak nitelendirmeyelim ama herkes için geçerli bu. Tabii ben öğretmenler nazarında konuşmak istiyorum. Bizim şunu çok iyi anlamamız lazım. Biz öğretmenlik mesleğini dava edindiğimize göre ömrümüzün sonuna kadar, son nefesimize kadar bir öğrenme sürecine talip olmuşuz demektir. Bu sadece kendi branşımıza takılı kalmadan bir hayat sürmemiz gerektiğini de aslında getirir. Ben beden eğitimi öğretmeniyim ama eşim vesilesiyle kendi çabamla da bugün Ciddi manada haftada en az bir kitap bitirebilecek bir disiplini kendinde görmüş, yaşayan bir insan olarak nitelendirebilirim kendimi. Bu alışkanlığı kazanmanın önemi sadece burada anlatılan gibi değil, herkesin kitap okuması lazım. Çünkü kitap okumak başka tecrübeleri yaşamamıza giden bir yoldur aslında. Başka insanların yaşadığı tecrübelere açılan kapıdır. Birçok şekilde nitelendirebiliriz bunu. O yüzden üzerine basa basa kitap neden okunmalıdır'ı bu videoda olduğu gibi başka videolarda da konuşmak istiyoruz. Şimdilik hoşça kalın. Bana destek olmak için, kanalımıza destek olmak için abone olabilirsiniz, bildirimleri açabilirsiniz. Diğer videolarımı takip edebilirsiniz. Ben sürekli bu işleri yapmaya devam edeceğim. Muhakkak geriye dönüp daha önceden yaptığım videolara bakıp kendimi eleştiriyorum. Burası çok önemli. Hiçbir zaman kendimizi yeterli bulmamalıyız. Kendimizi yeterli bulduğumuzda aslında bu hayat anlamsızlaşmaya başlıyor. Bu kısma dikkat etmeliyiz. Son olarak da bu cümleyle bitirmiş olayım. Sağlıklı günler dilerim. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.